Evet, bugün Nihal abladayız.
Evet, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Bugün bize ne yapacaksın?
Krep yapacağım.
Krep yapacaksın. Ama sen sanki böyle biraz böyle iddialı bir krep yapacakmışsın gibi.
Evet, hedefim bir dakikanın altında bir krep yapmak. Yani hedefim kırk beş saniye.
Vay.
Ve gördüğün gibi hiçbir malzeme hazır değil.
kırk beş saniye. Hiç hazırlıksız.
<laughs> Hazırlıksız.
Krep.
Evet.
kırk beş saniyede.
Sadece tavayı oraya koydum. Dolaptan çıkarması sıkıntı olmasın.
A- ama onu da saymayız.
Tamam, düşeriz saniye.
<laughs>
<laughs>
Tamam, o zaman
Ya hedefim kırk beş saniye ama o sırada çarpmamak için ayağımın altında olmaman gerekiyor.
ya olursa?
İterim.
<laughs> Hiç acımayacak.
<laughs> Tekmelerim.
Tamam, o zaman ben şöyle kronometremi başlatacağım.
<laughs> Dur, hemen başlatma, dur.
Hemen değil.
<laughs> Heyecan yaptım. Benim bir enerji toplamam lazım.
Koş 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 Nihal abla.
Evet, bir bardak unu, yulaf unu koyuyorum. Ee, şöyle bir bardak gibi bir şey.
Yumurta yumurta. <laughs>
Bir yumurta. <laughs>
Allah attı gitti.
Şöyle güzelce çırpıyoruz diyemeyeceğim. <laughs>
<laughs> Güzelce çırpmadan döküyoruz.
Hop. Döktüm.
Süpersin.
Kaç saniye?
kırk altı saniye oldu şu an.
Tamam işte. kırk altı saniyede döktüm.
Evet, kırk altıda döktün. Vallahi bravo.
Ay.
Artık rahat rahat pişirebilirsin bence.
Aynen.
İddianı yerine getirdin çünkü.
Biraz dökmüşüm yan-, yanlarını ama. Kahvaltılarda yapıyorum bu krebi.
Hmm.
İçine bir yumurta kırıyorum, süt, sadece yulaf unu, içine e, tuz da koymuyorum. Tuzlu kahvaltıda karşılıyoruz ya, peynirle, zeytinle.
Hı hı.
O yüzden buna ekstra bir daha tuz koymuyorum. Veya yanına yumurta kırdığımızda yine onun içinde de tuz olabiliyor.
Hı hı.
Yani tuzu abartmamak için ben kırmıyorum.
Bayağı da kabardı.
Şey, kırmıyorum diyorum, koymuyorum. Evet. <laughs>
Vallahi bravo.
Bak hiç topak topak değil. <laughs>
Neden yulaf unu?
E, proteini fazla olduğu için.
Oo, mis gibi pişiyor valla.
Evet. E, yağ da koymuyorum özellikle. Çünkü dediğim gibi zeytinden yağımızı alıyoruz.
Hı hı.
Yanına yumurta kırdıysak içine ya zeytinyağı ya tereyağı koyuyoruz. O yüzden bu aslında çok doğal bir kahvaltılık ekmek gibi düşünebiliriz. Ben buna krep diyorum ama genelde ekmek almıyoruz, biz böyle yapıyoruz.
Evet. Mantıklı ve sağlıklı.
Evet.
Genelde biz de içine yağ koymayız. Sadece tavasına yapışmasın diye çok az tavaya damlatırız.
Bu krep tavası olduğu için ona da yağ sürmüyorum ben.
Evet.
O kadar hafif oluyor ki bu. Şunu alayım da yanmasın.
Çok güzel gözüküyor zaten. Ekmek gibi pufuduk pufuduk.
Evet.
Yani hiç kabartma tozu olmadan bu kadar kabartabilen. Maşallah diyelim kızımıza.
<laughs> Evet. Evet, kabartma tozu da koymadım. Tamamen doğal olmasını istiyorum kahvaltıda yediğimiz bu krebin.
Tamamen doğal.
Aynen öyle. Yulafını zaten sağlıklı.
Evet.
E, proteini de yüksek.
Hı hı.
Kalorisi hakkında çok bilgim yok. Hani daha mı düşük şey bilmiyorum ama. Diğerini ben sonra pişiririm.
Ben sana tabak getirdim şöyle.
Aa, teşekkür ederim. Şöyle kahvaltılık doğal krebimiz hazır.
Çok güzel gözüküyor.
Afiyet olsun.
Ay, teşekkür ederim.
<laughs> kırk beş saniye.
Afiyetle yiyeceğim.
Yok, kırk beş saniye dedik ama kırk altı saniyede oldu.
Evet, kırk altı saniye oldu.
kırk altı saniyelik krebimiz. Evet.
Teşekkür ederiz. Ellerine sağlık.
Rica ederim. Evet, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın.
Videolarımızı beğenmeyi ve yorum yapmayı da unutmayın lütfen.
Hoşça kalın.